Ey hocam misafirler gitti, şöyle ayaklarınızı uzatsanız da biraz rahat etseniz dediğinde evladım misafirler gitti de Allah da mı gitti demiş. Müminlerin en büyük özelliğinden biri utanma duygusudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki utanmadığın müddetçe dilediğini yap. Bir insanın başta dinimizin yasakları engeller. Haram olan şeylerden elimizi çekmemiz için dinin emirleriyle hareket ederiz. Cehennem korkusuyla hareket ederiz. Bir de utanma duygusudur. İnsan bu utanma duygusunu kaybettikten sonra her dilediğini yapabilir. Nereden biliyoruz? Resulullah Aleyhisselam'ın sözünden biliyoruz. Dilediğin gibi yap diyor. Yani ahlakın dışında olan ne varsa, edebin adabın dışında ne varsa eğer utanmıyor isen dilediğini yapmakta özgürsün. Ama mümin utanmalıdır. Mümin yalnızken bile utanma duygusunu yaşamalıdır. Sahabilerden bir tanesi Resulullah Aleyhisselam'a soruyor. Ey Allah'ın Nebisi, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnızken de avret yerlerime dikkat etmeli miyim? Yani evde yalnızım, tek başımayım. Efendimizin cevabı çok net. Utanılmaya en layık varlık Yüce Allah'tır. Eskiler, biz onları başaramıyoruz tabii. Eskiler ayağını bile uzatamamışlar. Yani ayaklarını dahi uzatamamışlar Allah beni görüyor diye. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hazretlerinin dizleri yaşlılığına yakın rahatsızmış. Misafirler varken ayakları toplu oturuyor tabii ki. Misafirler gidince talebesi demiş ki, ey hocam misafirler gitti, şöyle ayaklarınızı uzatsanız da biraz rahat etseniz dediğinde, evladım misafirler gitti de Allah da mı gitti demiş. Böyle bir haya duygusundan bahsediyoruz. Allah bizi her daim görüyor. Zaten bu duyguya tam hakim olabilseydik, tam manasıyla sahip olabilseydik, biz günah işlemeye zaten utanıyor olurduk. Bizim günah işlememizdeki en büyük etkenlerden biri şeytan ve nefsimiz iken, diğer en büyük etken ve sebep Allah'ın bizi her daim görüyor olduğunu unutuyoruz. Ve yanımızda her daim kötülüklerimizi de iyiliklerimizi de kaydeden melekler olduğunu maalesef ki unutuyoruz. İşte bundan dolayıdır biz günaha batıyoruz. Yoksa Allah'tan korkuyoruz. Allah'a karşı gelmek istemiyoruz ama azgın bir nefse sahibiz. Şeytan devamlı bizimle meşgul. Bizi yoldan çıkarmak için uğraşıyor. Ama biz işte nefsimize bu yüzden esir oluyoruz. Allah'ın her daim bizi gördüğünü, meleklerin her daim her hareketimizi kaydettiğini, ağzımızdan çıkan tek bir harfi bile boşa geçirmediklerini, yazdıklarını biz pekala biliyoruz ama inanıyoruz. Lakin buna tam manasıyla kalbimizi veremiyoruz. Allah bu konuda bizi dört başı mamur bir şekilde iman etmiş olanlardan eylesin.